Psst, umamah. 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 Buyurun Ahmet, ne istiyorsun? Tamam, biliyorum çalışmalısın ama sana küçük bir sorum var. Bak, Arapçada siyah renki nedir?
Ha, Arapçada siyah esved demek.
Esved. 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 Tamam, sağ ol.
Bir dakika, bir dakika, gitmekten önce. Sen Arapça renkleri bilmiyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Tamam, o zaman sana öğreteceğim şimdi, bir dakika.
Gerçekten mi? Tamam, o zaman seni bekliyorum.
Sadece bir dakika bitireyim ya. Bir dakika. Tamam. Bitirmiştim. Hadi yapalım. Siz de bizimle gelin.
Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Ben Umamah ve bugün sana bir şey diyeceğim. İlk önce sen harika birisin. Unutmayın bunu, ne olur. İlk önce sana bir şey diyeceğim. Sen harika birisin. Bunu sana söylemeyi istedim. Neyse, şimdi başlayalım. Şimdi renkler. Arapçada el elvan. El elvan. El elvan. Tamam, ilk renkten başlayalım. Siyah. O da esved. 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 Duydun mu Ahmet? Beyaz. Abyad. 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 Sarı. Asfar. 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 Pembe. Verdi. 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 Kırmızı. Ahmar. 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 Mavi. Ezrak. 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 Kahverengi. Bunni. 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 Turuncu. Burtukali. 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 Yani portakal gibi. Mor. Benefseci. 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 Yeşil. Akhdar. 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 Tamam. O zaman şimdi tekrarlayalım.
أسود، أحمر، أبيض، أخضر، أزرق، أصفر، وردي، بني، برتقالي، بنفسجي. Tamam, umarım bu bölüm sizin için kolaydı. Neyse, bu renkleri daha iyi ezberlemek için size aşağıda yani renkler şarkı koydum.
أحمر أحمر أحمر، أنا في التفاح موجود، أنا في التوت موجود. أحمر أحمر أحمر.
Tamam, neyse, şimdi like, share ve subscribe yapmayı unutmayın. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.